Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bitcoin, Ethereum, altın ve gümüş paritelerini birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar bugün kripto tarafında fiyatlamalar şu an A B D'den gelen regülasyon haberleri ve belirsizlikler nedeniyle daha temkinli ilerliyor. Ee, bu durum özellikle Bitcoin ve majör altcoin'lerde gün içi dalgalanmaları arttırıyor. Ee, Forex ve emtia tarafında ise Fed beklentileri, dolar endeksi ve makro veriler ön planda. Bu nedenle bugün hem kripto hem de forex tarafında volatiliteye açık bir gün içindeyiz. Ee, bu arada arkadaşlar altın ve gümüş için aracı kurum soran arkadaşlara önemli bir duyurum var. X M'de benim referans kodumla kayıt olup hesabını doğrulayan herkese otuz dolar bonus tanımlanıyor. Ayrıca hesabınıza yatırdığınız tutar kadar ekstra bonus da hesabınıza ekleniyor. Bu bonus özellikle para psikolojisini test etmek, işlem açıp kapatmaya el alışkanlığı kazanmak için kullanmanızı öneririm. Bunun dışında bir avantaj daha var arkadaşlar. Benim referansımla kayıt olup U I D numarasını Gmail üzerinden bana gönderenleri, e, her gün kendi girmiş olduğum işlemleri paylaştığım özel Telegram grubuna da tamamen ücretsiz bir şekilde ekliyorum. E, bu grupta kopyala yapıştır sinyali yok. İşleme neden girdiğimi, nasıl yönettiğimi ve risk planımı birebir paylaşıyorum. Kayıt linkim ve referans kodum açıklamada. Kayıt olduktan sonra U I D'nizi Gmail üzerinden bana gönderin. Ben de sizi gruba ekleyeyim arkadaşlar. Ee, şimdi teknik tarafa geçelim ve Bitcoin tarafıyla analizimize devam edelim. Bitcoin tarafında dört saatlik grafikte, e, yükseliş yapısı şu an için korunuyor gözüküyor arkadaşlar. E, fiyatımız doksan altı bin sekiz yüz ile doksan yedi bin beş yüz bandında güçlü bir dirençle karşılaşıyor. E, bu bölgenin üzerinde dört saatlik kalıcı kapanışlar gelmeden yukarı yönlü hareketleri net bir kırılım olarak değerlendirmemek gerekiyor. Eğer bu direnç aşılırsa arkadaşlar yukarıda sırasıyla doksan dokuz bin beş yüz ve yüz bir bin ile yüz iki bin bantları takip edilecek. Aşağı yönlü hareketlerde ise arkadaşlar ilk destek bölgem doksan dört bin sekiz yüz ile doksan dört bin aralığı. Bu bölgenin altına sarkılması durumunda ilk geri çekilmede doksan iki bin iki yüz ile doksan bir bin beş yüz ve devamında seksen dokuz bin sekiz yüz ile seksen sekiz bin sekiz yüz ana destek bölgesine doğru derinleşebilir arkadaşlar. Şimdi Ethereum tarafına geçelim.
Bu arada küçük bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Bundan iki üç sene önce işlem paylaştığım, analiz yaptığım bir Telegram grubum vardı. O dönem aktif bir şekilde piyasayı birlikte takip ediyorduk. Oğlumun doğumundan sonra ailemle daha fazla zaman geçirebilmek için bir süreliğine bu işlere ara vermiştim. Şimdi tekrar aynı gruptan devam ediyorum. Gün içinde Forex ve kripto piyasasını takip etmek isteyenler, önemli gelişmelerden haberdar olmak isteyenler için analiz ve piyasa okuma paylaşımları yapıyorum. Sinyal grubu değil, tamamen analiz ve senaryo odaklı bir grup. Katılmak isteyenler için grup linkini videonun açıklama kısmına ve kanal bağlantılarına ekledim. Bu süreçte amacım kimseye yön vermek değil, piyasayı birlikte okumak, olası senaryoları konuşmak ve daha bilinçli hareket edebilmek.
Takip etmek isteyen, piyasaya bakış açısını geliştirmek isteyen herkes davetlidir arkadaşlar.
Ethereum tarafında da dört saatlik grafikte yükseliş yapısını Bitcoin'e paralel şekilde koruyor arkadaşlar. Ancak üç bin üç yüz elli ile üç bin dört yüz bandı güçlü bir direnç olarak çalışıyor. Bu bölge aşılmadan yukarı yönlü hareketlerde kar satışları görmek normal. Eğer bu direnç kırılırsa yukarıda üç bin dört yüz seksen ile üç bin beş yüz elli ve devamında üç bin altı yüz elli ile üç bin yedi yüz elli bandı gündeme gelebilir arkadaşlar. Aşağı tarafta ise üç bin iki yüz elli ile üç bin iki yüz bandı kısa vadeli ana destek konumunda. Bu desteğin altına inilmesi halinde üç bin yüz, üç bin elli ve devamında iki bin dokuz yüz elli ile iki bin dokuz yüz dolar ana destek bölgesi takip edilecek arkadaşlar. Şimdi altın tarafına geçelim. Altın tarafına baktığımızda da yine dört saatlik grafikte yükseliş trendi korunuyor gözüküyor arkadaşlar. E, fiyat şu an dört bin altı yüz otuzda dört bin altı yüz elli bandında güçlü bir direnç altında fiyatlanıyor. E, bu bölgenin üzerinde kapanışlar gelirse yukarıda dört bin altı yüz seksen ve devamında dört bin yedi yüz elli ile dört bin yedi yüz seksen seviyeleri gündeme gelebilir arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlerde ise ilk desteğim dört bin beş yüz seksen ile dört bin beş yüz elli bandı bizi karşılıyor. Eğer bu bölge kırılırsa ilk geri çekilmede dört bin beş yüz ile dört bin dört yüz altmış ve devamında dört bin üç yüz seksen ile dört bin üç yüz yirmi ana destek bölgesine doğru devam edebilir. Ee, şimdi gümüş tarafına bakalım arkadaşlar. Gümüş tarafında da yine dört saatlik grafikte yükseliş trendi, e, güçlü bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. E, fiyat doksan bir elli ile, e, doksan iki elli bandında önemli bir dirençle karşı karşıya. Bu bölge aşılmadan yukarı yönlü hareketlerde kar satışları görmek normal. Eğer bu direncin kırılırsa yukarıda doksan dört, e, doksan beş elli ve devamında doksan sekiz ile, e, yüz dolar bandı takip edilecek. E, aşağı yönlü hareketlerde ise seksen sekiz ile seksen dokuz dolar bölgesi ilk destek konumunda. E, bu bölgenin altına sarkması halinde seksen beş elli, seksen dört, e, ve devamında, e, seksen ile yetmiş sekiz ana destek bölgesi olarak gündeme gelebilir arkadaşlar. Genel tabloda tüm piyasalarda ana trendler korunuyor. Ancak direnç bölgelerinde aceleci olmadan kırılım ve kapanış teyitlerini görmek önemli. Bu yüzden bugün, e, işlemlerde risk yönetimi ve sabır ön planda olmalı arkadaşlar. E, burada anlattıklarım tamamen kendi görüşüm olup kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Eğer analizimi faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki analiz ve eğitim videolarında görüşmek üzere. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.